Selamlar beyler bayanlar. Bugün Valorant oynamaya çalışacağım. Oynayacağım demiyorum çünkü oyunu bilmiyorum. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, ben Abbas.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abbas.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Bugün yanımda bir bakalım kim var. Yarrak kafayı Cabbar var.
O girişte koyacağım Okan.
YouTube budur.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
Mert, sen de bir şey söylesene. Yabani.
Bir şey.
Yapacağın espriye sokayım senin.
<laughs> Arkadaşlar bugün iki
A few moments later.
Gold'a karşı bir tane Radiant. Müsaade edersen kendimi tanıtmak isterim abi.
Nasıl
Tamam, sen şey yazsana kalkanı.
Evet arkadaşlar. Ben namı değer AKO XNO.
Namı değer değil lan, namı diğer. <laughs> Namı değer.
Ha, namı işte benim namım. Bak anlamadığın fark ne biliyor musun? Bu arada random oynayacağız ha.
Baba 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 hop.
Bariyer
Abi beni dinle.
Bak gene kaldırdı.
Abi beni dinle. Normal şartlarda namı diğer insanlar için kullanılır. Ama benim ismim önemli olduğu için namı değer.
Nerede bu?
Anladın? Şaka şaka. Kurmayacağım.
Çıksana kardeşim.
Hadi lan.
Spike yerleştirildi.
Patates. Patates nerede lan?
Ben C'de bekliyorum abi. Sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ne oldu lan Mert? Niye sinirlendin öyle?
Beni niye kaldırdın?
Ama arkadaşlar oynasanıza bu oyunu.
Ulan Allah'ın Allah'ın delisi. Birader. Oğlum nerede lan bu?
Ya beni boş ver, bombayı imha etseniz de beni sinirlendiriyorsunuz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Lanet olsun.
You.
Arkadaşlar, enerji sikeceği içen var mı?
Arkadaşlar. Bir enerji sikeceği olmuş 20-25 lira. Ben bu enerji sikeceğini nasıl alayım? Nasıl alayım? Nasıl alayım?
Başlatıyorum arkadaşlar.
Madem her şey serbest.
Her şey serbest arkadaşlar, evet.
Mert gay silah almış.
Her şey serbest. Tamam.
Fark etmez, isterse Odin alsın. <laughs>
Zaten gay silah o değil.
Fark ederse kahrolur.
Bariyer.
Oo, en sevdiğim karakter almış.
Ne zaman haberim oldu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Lanet olsun! Ama biraz daha sesli yürü Mert. Böyle bütün böyle memleket gelsin, tamam mı yanına?
Mert'e güzel bir fake attım. <laughs>
Spike yerleştirildi.
Ya arkadaş sen ne cins adamsın ya. Pardon adam dedim. Alınmadın inşallah.
Ama Mert hadi bomba patlayacak aşkım.
<laughs>
Hadi gel.
Bak,
Of, bomba patladı ya.
Ama küstüm sana.
Evet, yanımızda saygıdeğer Kastamonu Fatih'i Mert Er Yılmaz var.
Yalan söylüyor.
Selam ver Mert Er Yılmaz. Say hi de.
I say.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, Mert Baba coşuyor.
Şerefsiz Mert.
Ne oluyor?
Oğlum. Neyse. Seni tenhada yakalarım.
Spike yerleştirildi.
Yine bekleriz.
Mert arka. Mert.
Süleyman kolsuz musun Süleyman? Adamlar önünden geçiyor, vurmuyor.
Of.
Abi adam <laughs> bir şey diyeceğim. İnternet pingime baksana abi sen bir.
Of. Of.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Of.
Fener
Mert ne yapıyorsun Mert?
Niye böyle oldu ya?
ağlama.
Bu arada random oynuyoruz arkadaşlar. A, B, C fark etmez yani. Ha, kimleri isterse.
Bence C'ye ve A'ya geçip Snip'le kapışalım.
Hiç fark etmez arkadaşlar. Herkes istediği gibi oynayabilir. Gayet layık bir ülkedeyiz. Başlattım bu
Reynalarını
O zaman ben
arada.
durdurmalıyım.
base'imde takılıyorum.
Laiklik elden gidiyor. Lan o ne ara oraya geldin?
Ayakta kalan bir düşman kaldı.
Düşman var.
Mert çıkmaya korkuyorum. Yemin ederim korkuyorum.
Spike yerleştirildi.
Oğlum niye atıyorsunuz lan?
Görüş kısıtlanıyor.
Neyi?
Bak bak abi, ışınlanarak yapıyorum.
Her gün bir gram la <laughs> la.
Wow. Wow.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Ben abi aynı takımdayız abi.
<laughs> Ama güzel, komik.
Yok yok, bir şey tutturduk da bir mim gibi bir şey. Her gün bir lokma.
Fazla dikkat çekiyorsun, yapma.
Afiyet olsun. Başlatıyorum.
Savaş!
Enerji sikeceği.
Bariyer kuruldu.
Tam adamı görmüştüm abi ya.
Olsun Süleyman, seni korudum işte bak.
Ben görmüştüm.
Karşıda lan. Nasıl çıktın oğlum oraya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şey Mert bıç bıç. Mert bıç atalım.
Benim ping 1000'e çıktı. Ben bir şey mi indiriyorum ya?
Lan!
Bir düşman.
Oho!
Spike B'de düştü.
Çok korkuyorum.
Mert hemen sağında sağında sağında. Mert sağında. Kör açık kör açık kör açık kör açık.
Atamam ki.
Olsun sıkıntı yok.
Yemin ediyorum var ya şu an. Aa!
Kafası uçtu uçtu.
Oğlum ora boşmuş ya. Bana niye skill attırdın oraya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Olalım. Bariyer kuruldu.
Oo böyle olmaz ki.
Ya arkadaş, yemin ediyorum var ya.
Bir düşman kaldı.
Lan lan lan.
Spike ortada düştü.
Dolduruyorum.
Abi güzel taktik yapmışsınız. Eğer bilerek yaptıysanız şimdi. Hakkınızı yemem.
Ha, bilerek yaptık.
Bir yudumluk geçmiş sütü.
Nerede oğlum bu?
<clears throat> Bilmiyorum ki.
Yük kalmadı.
Mert korkudan nereye saklandın Mert?
Böyle gidersen zaten öleceksin kardeş.
Yazık oldu.
Vay.
Sıkıntı yok kardeşim, sen rahat olsana.
Oh be.
Şimdi neden böyle bir kahpelik yaptın?
Dolduruyorum. Duvar kuruldu.
Lan.
Mert info var mı?
Oho gördüm gördüm Sülo.
Var.
Aradalar. Hop eğildim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha lanet olsun.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı? Ultim hazır.
Oho.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Çocuk körü dojladı ya.
Basit.
Böyle bir şey var mı ya? <laughs> Efkarım o.
Çok eğleneceğiz. Bariyer kuruldu. Ortada düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Yani oldum yani şimdi beni buraya tek bıraktınız.
Dedim mi?
Öldürme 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 öldürme.
Spike yerleştirildi.
Canını azalt sadece.
Ya oğlum şunu atmayın ya.
Baktığın yerden gelecek abi. Orası değil, arka. Abi arkan. Ha, ora. Abi ora değil, sol.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Lan Mert arkamızdaymış lan kardeş.
Bombaya koş abi, bombaya koş. C site'e koş, koş.
Önünde Mert, Mert önünde karşına çıktı.
Oo.
<clears throat>
Öldün abi.
Bam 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 bam.
Yapacak bir şey yok.
Baksana abi düzelmiş mi?
Silah at Sülo, silah.
300'ü gördüm.
Silah at.
Yok abi benim internet düzelmiyor ya.
Lan silah at.
Koymuşlar bugün. Oo bir dakika. Ben öldüm.
Burada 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 burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben öldüm. 1000 ping. Ben
Duvar.
Oğlum hep
biliyorum ya. Sıkma işte bana Mert abi,
Spike
beni
pingime bak bir.
yerleştirildi.
bırakıyorsun tek ya.
Abi pingimi görmüyor. 1000 pingim var ya.
Kardeş TTNet almasaydın.
Gıbır net yalnız.
Mert bıçak atacağız. Mert gel. Mert koş.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Oy. Bombaya koş. C site'e koş.
Lan.
Koş abi. Abi sol. Koş. Koş.
Koş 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 koş.
Koş. Bıçak al eline. 3'e bas. Oradan değil. Sol. Ha, oradan. Koş.
Hangi tuş lan bu?
4'e basılı tutacaksın. Koş. 4 4 4 4 4.
Burada bitemez.
Bas bas. Çözdün. Vallahi çözdü. Milis halisiyle çözdü.
Vallahi çözdüm, vallahi çözdüm, vallahi çözdüm, vallahi çözdüm.
Hiç bırakma abi.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım.
<laughs>
Kaç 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 ananı avradını sikim.
40 saniye ise çok büyük bir süre olur.
Ben ne oldum?
Ben oldum.
Lan oğlum nasıl vuramadım onu ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vur lan vur. Oğlum. <laughs> İnternetine sokayım.
Vurdum vurdum. Aa vuruyorum bak bak.
İnternetine sokayım senin. <laughs> İzlersin kendini.
<laughs> Abi sus.
Yemin ediyorum var ya, duvara sıkıyor adam yanında.
Mert bıçak atmış.
Abi pingime bak. Bak bıçak yiyorum.
1800.
Hayır hayır. Onu görebiliyorum.
Neredesin?
Bak bıçak yediğimi görebiliyorum. Yapma yapma.
Ya oğlum adamla dalga geçmeyin lan.
Niye böyle oluyor ya?
Süleyman.
Tertemiz.
Bile tutacağım.
Başlat abi.
Duvar kuruldu.
Onu yapma işte Furkan'a.
Yanlış anladım.
Bir düşman kaldı.
Ya hadi ya hadi.
Spike B'de düştü.
Görüş kısmı.
Ya ama şu an internetin iyi kardeşim, şimdi ağlama.
Ağzını açtın ya abi sen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu bir.
Bu bir mi?
Nerede o kahpe?
Hadi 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 be.
Al içine.
Süleyman. Koş kur lan. Oha.
Bir düşman kaldı.
Nasıl vuramadım onu ya?
B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nasıl vuramadım ya?
4'e bas abi. Bas 4'e. Basılı tut.
Son 10 saniye.
Spike yerinde.
Tam şeyden gelecek abi. Ha biri oradan, diğeri de üstüne at, üstüne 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 üstüne. Üstüne bak abi.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Kaçınılmaz.
Oğlum vallahi bilerek vurmuyorum ya.
Biri de sağında sağında sağında. Sağ sağ en sağ. Ha ora.
Ya lanet olsun ya. <laughs>
Abi sakın o duvara atma. <laughs> Yapma onu. Onu yapma işte.
Uçalım.
Bak bak dur. Dur.
Bariyer kuruldu. Görüş kısıtlanıyor.
C'de ya büyük ihtimal.
Görüş kısıtlanıyor.
Gelseniz oğlum C'ye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkacılar.
Al Mert'cim, yarısına da sen devam et.
<laughs>
Tertemiz.
<laughs>
Ben Mert abi operatörü bir yedirteyim de.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Al pusmuş ya.
Omen öldü.
Pusmuş ya. Pusucu.
Mert abi bir şey diyeceğim Okan abi.
Heh.
Her yere dürbünle gidiyor adam.
<laughs>
Doğru.
<laughs> Niye?
Çünkü o bir Kastamonulu.
Mert dışarıda dışarıda hiç problem yok. Burada değil.
Lan oğlum.
Onu yap hemen ön...
Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Mesaj verildi.
Oğlum niye olmadı lan?
Yap abi onu. Onu. Sol tık sol tık.
Görevin daha bitmedi.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Ya şarjör bitti.
Furkan abi yanıma gelip
Spike yerinde.
Yok lan C'deler. Yo A'dalar. Hello, hello my dear.
Burası.
Abi vuruyorum vuruyorum kafaya gitmiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen boz. İbne oyun yapıyor sana. Bıçak bile atacak.
Ultim hazır.
Bak işte.
Bırakma yiğidin.
Al işte seni sıçağın.
Ne var ya. Çok adi insansınız ya. Gerçekten.
Teşekkürler.
Rüzgar, yolu göster.
Hop. Ulan.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerinde.
Tek tabanca.
Neredeydin lan?
Smoke'taydı, tam fark etmedim.
Bakın şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Tertemiz.
Bu ne ya böyle bir anda?
Savunucular kazandı.
Ya Süleyman, seni atacağın kar topuna sokayım ya.
Topu.
Hadi videoyu sen kapat.
Değil mi?
Tabii.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çekeceğim.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. See you later.